Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bugün şu kağıtlarımızdan hatırlayın Fenerbahçe çizmiştik. Bugün Galatasaray çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi tekrardan konuşup ve sizinle hem yapıp hem sizinle konuşacağım. Arkadaşlar yani GS Fener gibi bence uzun olmaz. Neden? Çünkü Fener gibi öyle böyle çizgi falan yok. Şu GS yazısını da yaz. Arkadaşlar mutlaka bu takımları yaparken mesela GS gibi bir tane takımı, yani Galatasaray'ın gibi bir takımın mutlaka GS yazısı olması lazım. Şöyle GS yazısını göründürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Galatasaray olduğunu herkes anlasın diye. Şöyle şunu da boyadık mı, 4 yıldızı da yaptık mı bitiyor. Arkadaşlar Fenerbahçe Galatasaray maçı olacak. Şimdi ben Fenerbahçeliyim. Ben Fener'i tutarım. Arkadaşlar şöyle oldu. Bir dakika. O maçta yani ben tahmin ediyorum kaç kaç biter arkadaşlar. Şöyle bir şey de yapalım. Bence Fenerbahçe 4, Galatasaray 3. Bence öyle biter. Arkadaşlar şöyle oldu. GS şöyle oldu. Arkadaşlar diğer bölümde şey yapacağım. Beşiktaş. Arkadaşlar diğer bölümde Beşiktaş yapacağım için şunlardan bakın. Yani bir sürü var. Bakın bir sürü var. Yani yapabilirim. Senin dediğim gibi serinin diğer bölümde Beşiktaş'ı yapacağım. Ama Beşiktaş'ı bence birkaç videodan sonra yaparım. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.